Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Toca Boca'da hikaye. Hemen başlayalım. Lafı uzatmadan bir, iki, üç, kayıt. Sonun, sonunda gelebildik eve. Bak akıllı dur, nenem, gel, nenem gelince seni geri vereceğim, tamam mı? Sen şurada yat. Geliyorum ben. Bir şey yok, yazıda kalmaya gitmeliyiz. Evet. Markete mi gidiyoruz? Hemen duyarım. Of, tamam hadi gel gidiyoruz. Evet, ne isterdiniz hanımefendi? Ee, ben bir tane pizza alayım. Ee, o da aynısından alacak. Tamam. Tamamdır. Evet. Tatlılarımız geldi. Yiyebilirsiniz. Ben de şöyle bir Babam boşu boşuna beni burada çalıştırdı ya. Nasıl şunlara yemek koyalım da. Oradaki kız da çok güzeldi ya. Bu da bizden bir yemekte. Bay bay. Ama söyleyeyim. Şöyle. Ben geçeyim ya, sen git. Sıkıntı etme. Zaten benim de çok tuvaletim gelmişti. Neyse ben hesabı ödemeye gidiyorum. Sen burada otur akıllıca. Tamam. Evet, hesabım kaç T L'ydi? Ee, iki yüz T L. Numaranızı alabilir miyim? Tabii ki de. Ee, niye? Gitme, belki akşam, e, ya akşam bir yemek yeriz. O, olur mu? Tamam hadi olur. sıfır beş yüz.
Aha, numarasını aldım. Bak. Yarın onunla bir buluşmaya çıkarım artık. Görüşürüz. Ne zaman gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Aa, pardon. Sizinle konuşmak büyük bir zevk. Ee, ne içerdiniz? Ne getireyim isterseniz? Ben bir balık alırım. Tamam, ben de ondan alayım. Sonunda yemeklerimiz geldi. <laughs> Ve yarın olur. Video burada biter. Bay bay.